Arkadaşlar merhaba. Dent Coin nedir? Bu videoda Dent Coin ile ilgili temel ve teknik bazı bilgiler paylaşacağız. Dentcoin'in ileriye dönük fiyatında nasıl değişiklikler olabileceğini tahminlemeye çalışacağız. Eğer kanala yeniyseniz ve kripto paralarla ilgileniyorsanız kanala abone olup yeni videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi hiç vakit kaybetmeden Dentcoin'i incelemeye başlayalım. Öncelikle ben Dentcoin'in kurucularından başlamak istiyorum. İlk olarak isimlerini doğru telaffuz ederim umarım. Tero Katajainen C E O'su şirketin kurucularından. Bu arkadaşın C V'sine bakacağız. Çok önemli. Mikko Linnamaki, Andreas Volmer. Evet, şimdi Dentcoin'in, Dent e, şirketinin e, kendi sitesindeyiz. Bu sitede takım üyelerinin olduğu sayfada Tero Katajainen'in profiline bakıyoruz. Kendisi yirmi yılı aşkın süre İnternetle ilgili startuplarda çalışmış daha öncesinde. Evet, kendisinin telekomünikasyon ve internet alanında ciddi tecrübeleri var. İlk internet üzerinden ödeme sistemini geliştiren takımdan biriymiş kendisi. Ee, yani bu, bu şirket için demiyorum, genel olarak dünyada ilk geliştirilen takımdan biriymiş. Diğer iki arkadaş da aynı şekilde çok deneyimli insanlar. Bir tanesi hatta yani yine bin dokuz yüz doksan dörtten beri internet üzerinde, internetle ilgili startuplarda yine çeşitli çalışmalarda, projelerde çalışmış bir kişi. Takım oldukça deneyimli yani. Şirketin adı Dent Wireless ve şirket Hong Kong'da arkadaşlar. Bu şirketin amaçlarının başında öncelikle telekomünikasyonu merkeziyetsiz hale getirmek var. Bunu da şu şekilde yapmayı hedefliyorlar. Veri paketlerini insanlar arasında alım satımını sağlayarak uluslararası görüşmeleri bu veri paketleriyle yapmayı sağlayarak. Veri paketlerinin satılması nasıl arkadaşlar? Şöyle düşünün. Ben mesela şimdi yurt dışına gittim. Ne yapacağız? Ben Vodafone'um. Vodafone bana diyecek ki günlük kaç para şu anda bilmiyorum. En son yirmi liralardaydı. Günlük bana yirmi beş otuz lira para ver diyecek. Ben de senin mevcut paketinden internet kullanmana, veri kullanmana izin vereyim diyecek. Telefon et. Onun yerine Dent şunu sağlıyor. Bana o ülkedeki başka bir insanın paket satıp ben onu mesela satın alıyorum. Başkası paket satıyor. Çok daha ucuza, hatta belki de normal benim kullandığım veri paketinden de ucuza veri satın almamı sağlıyor ve bunu kullanmamı sağlıyor. Ve bu arkadaşlar devreye sokulmuş bir proje, e, çalışıyor şu anda. O yüzden bence muazzam, mükemmel bir projeden bahsediyoruz burada. Yani dediğimiz gibi bir de global şirketlerin tek devleri dediklerimiz bu teknolojinin dev şirketlerinin, özellikle telekomünikasyon alanındaki devlerin bu tek elini bitirmek istiyor. Çünkü dünya merkeziyetsiz bir yapıya doğru gidiyor blockchain ile birlikte. Tam olarak bunu yapmak istiyorlar Dent ile birlikte. Blockchain üzerinde merkeziyetsiz özgürlüğünü kavuşmuş telekomünikasyon herkes için. Söylemiştik arkadaşlar, proje devreye alınmış bir proje, yani çalışan bir projesi var bu coin'in ve şu anda Android ve iOS marketlerinde, uygulama marketlerinden Dent Wallet'ını indirebiliyorsunuz. Dent'in uygulamasını indirebiliyorsunuz. Hatta size ilk indirdiğinizde yanlış hatırlamıyorsam beş yüz doksan Dent, Ve arkadaşlarınızı davet ettiğinizde de yedi yüz ya da sekiz yüz civarında bir Dent veriyordu. Dent ayrıca sosyal sorumluluk alanında da çalışmalar yapıyor ve Afrika'ya internet taşınması, telekomünikasyonun Afrika'ya taşınması, yani Afrika'ya genel olarak veri taşınması konusunda öncü çalışmaları içinde mevcut arkadaşlar. Şimdi gelin biraz da teknik bilgilerinden bahsedelim Dent'in. Dent, Ethereum ağının üzerinde çalışıyor şu anda. Ethereum ağı üzerinde çalışan bir token aslında, coin değil. Donanım olarak yeni bir teknoloji getirmeyi amaçlıyorlar. Teknik olarak şöyle izah edeyim. eSIM diye bir şey getirmeyi istiyorlar. E, bu eSIM, bu eSIM aslında sizin telefonunuzdaki şu anda kullandığınız SIM kartlarla aynı ama tek farkı şu: tek bir operatöre bağlı değil. Yani siz bu eSIM'i bir telefonunuza taktığınızda tek bir uygulama üzerinden seçenekle telefonunuzda SIM kartı değiştirmeden Vodafone'dan Turkcell'e, Turkcell'den Vodafone'a geçiş yapabilirsiniz. eSIM bunu sağlıyor. Zaten bu lazım, şöyle lazım. Siz gidip başkasının data paketinden aldığınız zaman onun operatörü üzerinden konuşmanız lazım. O yüzden bu platformu da eSIM olarak, donanım olarak sağlıyorlar. Şu anda eSIM altmıştan fazla ülkede kullanımda. Mobil data transferi ise yaklaşık kırk beşten fazla ülkede şu anda kullanımda arkadaşlar. Sesli arama yapabilme özelliği ise yüz kırktan fazla ülkede şu anda mevcut olarak kullanılıyor. Şimdi gelin biraz da CoinMarketCap üzerindeki verilerini inceleyelim. Evet, CoinMarketCap'te Dent'in sıralamasına bakacak olursak şu anda yüz on birinci sırada ve fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır altmış sekiz dolar. Market cap'i an itibariyle altı yüz yetmiş üç milyon dolar. Dent'in bir özelliği maksimum arzı yüz milyar adet ve şu anda dolaşımda olan arzı doksan dokuz milyar adet. Yani yüzde doksan dokuzu şu anda Dent token'ın dolaşımda mevcut olarak bulunuyor. Yani gelecekte büyük miktarda Dent piyasaya girip fiyatını etkilemeyecek arkadaşlar. Böyle bir şey olmayacak. yüzde doksan dokuzu dolaşımda. Evet, Dent token şu anda birçok borsada alım satım görüyor. Birçok borsada gerçekten birçok ortamda alım satım görüyor ve bunların başına tabii doğal olarak Binance geliyor. Evet, Dent holderlarının analizine de bakacak olursak şu anda altmış dokuz bin iki yüz otuz beş adet cüzdan adresi hold ettiğini görüyoruz. Kişisel yorumlarıma gelecek olursak Dent proje olarak gerçekten gerçekten muazzam bir proje yapıyor. Ama şöyle bir fark var. Merkeziyetsiz borsalar çok hızlı şekilde ne oldu? Yaygınlaştı, hayatımıza girdi. Çünkü merkeziyetsiz borsalar Hype Cycle'da daha ilerideler. Yani bir fark yaratmaları için gereken zaman daha kısa. Şimdi decentralized internet, merkeziyetsiz internet daha geride bir konu. Bu yüzden bu teknolojinin, bu hype'ın olgunlaşması daha fazla sürecektir. Yaklaşık on yıl civarında sürmesi söz konusu olabilir. Ama proje çok sağlam. Gerçekten proje çok sağlam. Uzun vadeli olarak, uzun vadeli olarak yatırım yapılabilecek bir coin olarak gözüküyor. Çünkü çalışıyor. Ekip gerçekten çalışıyor. Ekip çalışıyor. Ekip çok sağlam. Deneyimleri, C V'leri çok sağlam.
Ve bu şekilde gitmemeleri için herhangi bir sebep yok. Bir tek sebep olabilir. O da şu. Büyük telekomünikasyon şirketlerinin Dent'e savaş açmasıyla mümkün olabilir bir yavaşlama. O da zaten ben şuna da inanıyorum. Böyle bir şey olursa sosyal olarak arkasında çok fazla destekçi bulacaktır Dent. İnternet üzerinde sempati kazanacaktır. Destekçileri artacaktır. Hatta fiyatına olumlu yönde bir etki bile olabilir. Dediğim gibi fiyatı kısa veya orta vadede ben artışının çok fazla olacağını düşünmüyorum. Piyasayı, genel kripto piyasasını takip edecektir. Bir tık üstünde olacaktır diye düşünüyorum. Ama uzun vadede gerçekten ciddi bir yatırım aracı olacağına inanıyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizden ricam, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız gerçekten bana çok büyük katkısı ve faydası oluyor. Bana çok destek olmuş oluyorsunuz. Ayrıca bu tarz içeriklerle ilgileniyorsanız da kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Benim yeni videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Para sizinle olsun arkadaşlar.